Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. BİM 16 Nisan 2024 kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, Nora buğday unu, 5 kilogram, 68,75 Türk Lirası. Yudum ayçiçek yağı, 4 litre, 174,75 Türk Lirası. Verde yemeklik pirina yağı, 1 litre, 157 lira. Bella Natura glutensiz unlar, 25 lira. Cem siyah sele zeytin, 125 lira. Tat domates salçası, 1500 gram, 95 lira. Da közlenmiş biber, 680 gram, 36,50 Türk Lirası. Torku beyaz sirke, 2 litre, 27 lira. Tukaş domates rendesi, 700 gram, 21,50 Türk Lirası. Tat kornişon turşu, 350 gram, 26 lira. Duru haşlanmış ürün çeşitleri, 400 gram, 17,50 Türk Lirası. Metin geleneksel çilek reçeli, 37,50 Türk Lirası. Heinz Amerikan Burger Sos, 230 gram, 39,50 Türk Lirası. Chef Season sos çeşitleri, 24,50 Türk Lirası. Heinz Ketçap Set, ikili, 59,75 Türk Lirası. Kent Boringer tavuk bulyon, 24'lü, 25 lira. Nesyuk kakaolu tahıl gevreği, 99,50 Türk Lirası. Safir iyotlu sofra tuzu, 1500 gram, 11 lira. Tayaş damla yumuşak şeker, 300 gram, 32,50 Türk Lirası. Ülker Kekstra çilek soslu ve krema dolgulu mini kek, 22 lira. Master Nut mısır cipsi, 21,50 Türk Lirası. Nut Master kakaolu fındık kreması, 500 gram, 39 lira. Arifoğlu limon tuzu, 60 gram, 10,50 Türk Lirası. Efsane yerli pilavlık pirinç, 5 kilogram, 182 lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Saban kırmızı mercimek, 2,5 kilogram, 76,50 Türk Lirası. Saban pilavlık bulgur, 2,5 kilogram, 49,25 Türk Lirası. Kardella makarna çeşitleri, 10,25 Türk Lirası. Pasta Veneta tagliatelle makarna, 500 gram, 33 lira. Noodle bardak, 13,50 Türk Lirası. Arifoğlu baharat çeşitleri, 11 lira. Arifoğlu baharat çeşitleri, 15 lira.
Bilmatik toz deterjan, 10 kilogram, 225 lira. Papia kağıt havlu, 40 lira. Milo bütçem tuvalet kağıdı, 32'li, 155 lira. Sleepy ıslak havlu, 50'li, 28,50 Türk Lirası. Milo Çek Alpuf mendil mandalina kokulu, 150'li, 19,50 Türk Lirası. Green Clean çamaşır deterjanı, 1 litre, 145 lira. Green Clean çamaşır yumuşatıcı, 1 litre, 95 lira. Dermokil leke karşıtı yüz bakım kremi, 60 ml, 139 lira. Dermokil beyazlatıcı yüz bakım kremi, 75 ml, 129 lira. Dermokil kağıt yüz bakım maskesi, 19,50 Türk Lirası. Dermokil soyulabilen ayak maskesi, 39,50 Türk Lirası. Dermokil el kremi, 12,50 Türk Lirası. Palmolive ve Aroma Sensations duş jeli, 750 ml, 85 lira. Mehmet Aydın katı sabun, 64,50 Türk Lirası. Domestos WC Blok, 99,50 Türk Lirası. Makromav çizmez oluklu sünger, 25 lira. Savon de Lüye sıvı sabun, 55 lira. Urban Care şampuan, 95 lira. Kapitol saç maskesi, 54,50 Türk Lirası. Ledolet uzaktan kumandalı RGB şerit LED, 5 metre, 119 lira. Figürlü masa lambası, 59 lira. Osram LED ampul, 8,5 watt, 39,50 Türk Lirası. Remove tüy dökücü krem, 65 lira. Sleepy Natural uzun hijyenik ped 20'li artı günlük ped 32 liset, 62,75 Türk Lirası. L'Oreal misellar temizleme suyu, 59,50 Türk Lirası. L'Oreal tonik, 59,50 Türk Lirası. Arko el ve vücut kremi, 48,50 Türk Lirası. L'Oreal Bella Natura Organik Hindistan Cevizi Yağı, 150 ml, 54,50 Türk Lirası. L'Oreal Krauterhof At Kestanesi Masaj Jeli, 100 ml, 95 lira. Çocuk soket çorap çeşitleri, 10,50 Türk Lirası. Kadın soket çorap, 12,50 Türk Lirası. Gloss çocuk boncuk kolye ve bileklik seti, 69,50 Türk Lirası. Nature Love çengelli bebek yaka iğnesi, 39,50 Türk Lirası. Mini ayna, 45 lira. Kosi sürpriz hediyeli oyuncak, 19,50 Türk Lirası. Prima aktif bebek bezi çeşitleri, 415 lira.
Gündoğdu yarım yağlı dilimli tost peyniri, 1200 gram, 225 lira. Vita bitkisel susuz yağ, 1 litre, 79 lira. İçim %3 yağlı yoğurt, 3 kilogram, 99,50 Türk Lirası. Sek yarım yağlı yoğurt, 5 kilogram, 139 lira. Teksüt tam yağlı beyaz peynir, 900 gram, 125 lira. Bahçıvan yarım yağlı tost peyniri, 1000 gram, 189 lira. Sümeli kelle göbek kaşarı, 400 gram, 99,50 Türk Lirası. İçim labne, 89 lira. Sek taze peynir çeşitleri, 32,50 Türk Lirası. Sek %18 yağlı krema, 200 ml, 27,50 Türk Lirası. Sana tereyağı lezzeti paket margarin, 59 lira. Pide paça ve ilikli kemik suyu, 480 ml, 29,75 Türk Lirası. Ramiz İnegöl köfte, 500 gram, 195 lira. Banvit piliç acılı kebap, 1000 gram, 95 lira. Yanar döner piliç yaprak döner, 700 gram, 125 lira. İçimino aromalı, kakaolu süt çeşitleri, 49,50 Türk Lirası. İçim sade süt, 49,50 Türk Lirası. Tek süt %1 yağlı süt 1 litre, 22 lira. Pınar %2,5 yağlı süt, 1 litre, 28 lira. Altın Kılıç çilekli kefir, 1 litre, 44,50 Türk Lirası. Torku tam buğday unlu yulaflı kakao kremalı bisküvi, 19 lira. Torku tam buğdaylı ruşeymli bisküvi, 19 lira. Torku tam yulaflı bisküvi, 19 lira. Torku tam buğdaylı yulaflı kremalı bisküvi, 19 lira. BİM 16 Nisan kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.